Yeni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte zborsa para çekme sorunu nasıl çözüme ulaştırılır? Bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Zborsa'da yapılan borsa işlemlerinde hisse satışlarının bedeli Borsa İstanbul tarafından 2-3 günü içerisinde hesaba yansıtılır. Hisselerinizi satalı 2-3 günü geçmediyse, yani işte pazar günü ya da cumartesi günü araya girdiyse paranız henüz hesaba yansımamış olabilir ve bu yüzden para çekme sorunu yaşayabilirsiniz. Yani burada aslında kontrol edilmesi gereken ekranda bahsettiğimiz adımlardır. Bunlarla birlikte Z borsada para çekme sorunu çözüme ulaşacaktır. Buradaki işte paranızın mutlaka hesabınıza geçmiş, yani yansımış olması gerektiğini sizlere aktaralım. Bu konuda Z borsanın müşteri hizmetlerinden de teknik destek alabileceğinizi belirtelim. Para çekme sorunu ile ilgili tabii ki burada IBAN bilgisinin doğru yazılmış olduğundan da mutlaka emin olmanız gerekiyor paranızı çekerken, bunu sizlere belirtelim. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.